Bir tane, bir tane su aldım şimdi. Biliyorsunuz yani bu telefonda ne var arkadaşlar? Tabii bu telefonda I P altmış yedi sertifikası var. I P altmış yedi sertifikası ne işe yarıyor? Bu telefonu suyun içine de atsanız. Bu arada telefon kapandı. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün uzun zamandan beri incelemesini yapmak istediğim Samsung Galaxy A elli ikinin detaylı incelemesiyle karşınızda olacağım. O kadar fazla e, bu telefonla ilgili soru aldım ki ben de zaten bu soruyu Samsung'a ilettim. Sağ olsun daha sonra Samsung bize bu telefonu ve Galaxy Z Fold üçü gönderdi. Önümüzdeki günlerde Galaxy Z Fold üçü de detaylı olarak bir incelemesini yapacağım açıkçası. Şimdi ben biraz Galaxy A elli ikiden başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz orta segment pazarında Samsung bana sorarsanız gerçekten de çok fazla kan kaybetti. Bu pazarda tekken e, yani Xiaomi'nin ve Oppo'nun da bu araya girmesiyle bir sürü orada modeller pazara sunmasıyla ve fiyat avantajıyla beraber de gerçekten de Samsung'un o pazarda orta segment pazarında çok ciddi anlamda satışların azaldığını gördük ya da satışların kaydığını gördük başka markalara. Samsung Galaxy A elli geçtiğimiz yıl Mart ayında satışa sunulan bir telefondu. Biz yani aradan dokuz ay geçtikten sonra incelemesini yapıyoruz ama umarım Galaxy A elli üçü artık zamanında inceleme şansına sahip olabiliriz. Şimdi neyse bunları bir kenara bırakalım. Yani Galaxy A elli ikiye bakalım. Hala bence alınabilir bir telefon. Ben gayet başarılı bir telefon. Hem artıları var hem eksileri var. Zaten bunları not aldım. Hem artılarından bahsedeceğim hem de eksilerinden bahsedeceğim telefonun. Ama şunu söyleyeyim. Yani bugün baktığınız zaman bu telefonun şu anda fiyatının dört bin iki yüz doksan dokuz T L olduğunu görüyoruz. Yani Snapdragon yedi yüz yirmi G kullanan mesela Oppo Reno altı serisine baktığımızda yani arada üç bin T L gibi bir fiyat farkı var ki gerçekten de şunu söyleyebilirim. Hani Snapdragon yedi yüz yirmi G kullanan telefonlar arasındaki hani en iyi telefonlardan bir tanesi Samsung Galaxy A elli iki dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Telefonla ilgili ben şunu söyleyeyim. Kullandığım süre zarfı için şunu söyleyeyim. Gayet memnun kaldım telefondan. Özellikle kim ne derse desin orta segment pazarında ki onu da şuraya aldım. <laughs> bir tane, bir tane su aldım şimdi. Biliyorsunuz yani bu telefonda ne var arkadaşlar? Tabii bu telefonda I P altmış yedi sertifikası var. I P altmış yedi sertifikası ne işe yarıyor? Bu telefonu suyun içine de atsanız gördüğünüz üzere çalışmaya devam ediyor. Bu da burada dursun. Bakalım ne kadar süre çalışacak, ben de merak ediyorum. Bence bu orta segment pazarında önemli çünkü kendi fiyat segmentine baktığımız zaman böyle bir özelliği hiçbir markada görmüyoruz. Bence bu da bu telefonun güzel yanlarından bir tanesi. <laughs> Bu arada da yani umarım kimse kızmaz öyle bir şey yaptık diye ama dediğim gibi telefonun madem böyle bir su geçirmezlik özelliği var, bunu suyun içine atalım ve bu şekilde test edelim istiyorum. Şimdi ben telefonun hem artılarından hem eksi, eksilerinden bahsedeceğim. Çünkü telefonu kullandım. Kullandığımdan dolayı da bazı artılar ve eksiler benim gözümde çıktı. Şimdi benim için mesela bu hani negatif diyebileceğim eksi taraflarından bir tanesi bu arkadaki yüzey. Yani bu arkadaki yüzey polikarbon bir malzeme kullanılmış burada. Kesinlikle kötü falan değil ama yani bu plastik yüzeylere çok, yani bu tarz plastik yüzeylere çok fazla alışkın değiliz. Ondan dolayı biraz bana şey geldi ama bunu da mesela böyle tornavida ile çizmeye çalıştığımda gördüğünüz üzere herhangi bir şey çizilmediğini görüyoruz. Ya da anahtarla falan da çizmeye çalıştığımda arka yüzeyin çizilmediğini de görüyoruz. Yani Gerçekten de malzeme kalitesi tarafında beni şaşırtan bir malzemeyle karşı karşıyayız. Biraz dediğim gibi ilk ele aldığınız zaman çok böyle yani tok durmayan bir polikarbon bir malzeme var arka tarafta. Ama sağlamlık tarafında çok da fazla bir şey var dersem herhalde yanlış söylemiş olurum. Dediğim gibi çizilmelere karşı dayanıklı, mukavemet sağlayan bir arka yüzey var. Ama bu plastik benim dediğim gibi çok da fazla hoşuma gitti diyemeyeceğim. Şimdi size bir e, video getireceğim, e, paylaşacağım size. Ya açıkçası bu telefonda özellikle çiçek fotoğrafı çekerken çok fazla parlattığını görüyoruz. Yani renkleri daha fazla böyle aşırı bir şekilde bizlere sunuyor. Özellikle mesela mor bir şey çektiğinizde, mor bir çiçek çektiğinizde falan moru daha da mor hale getiriyor. Ya da kırmızıyı çok daha kırmızı hale getiriyor. E, telefonda gördüğünüz şey gerçekten de o anda gördüğünüz şey haline gelmeyebiliyor. Gelin bununla ilgili kısa bir de video çektim. Gelin buna bakalım.
Arkadaşlar şu an bakın böyle bir çiçek var. Şu anda Oppo Reno altı burada. Burada da Samsung Galaxy A elli iki var. E, hangisi daha gerçekçi gösteriyor? E, bakar mısınız? Mesela şu anda Oppo Reno altı bence gayet e, doğru bir şekilde renkleri veriyor ama Samsung Galaxy A elli ikiye baktığımız zaman sanki çiçeklerin bambaşka bir şekilde bize sunulduğunu görüyoruz. E, renk doğruluğu tarafında kesinlikle Oppo Reno altı oldukça başarılı.
Benim bu telefonun eksilerinden bir tanesi de pil testi yaptım bu telefonu. Yani yaptığım pil testinde diğer tüm telefonlara yaptığım pil testini buna da yaptım. yüzde otuz sekiz civarlarında pilim kaldı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani dört bin beş yüz miliamper pil gücü e, daha iyi performans sergileyebilir miydi? Bana sorarsanız sergileyebilirdi. Tabii ki bir gün boyunca kesintisiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bakın en ufak bir problem yok burada ama yaptığımız testte diğer muadil ürünlerle karşılaştırdığımızda pilin bir tık geride kaldığını görüyoruz. yirmi beş watt şarj desteğiyle geliyor bu telefon. Baktığınızda yine orta segment pazarında yani hani bu fiyat segmentinden altında bile olan telefonlar artık otuz üç watt'ın standart hale geldiğini görüyoruz ki yine dediğim gibi yani dört bin üç yüz beş bin T L seviyelerinde satılan bazı telefonlarda altmış beş watt bile hızlı şarj desteğine sahip olan modeller gördük. Burada dediğim gibi pil tarafında da bir optimizasyona belki ihtiyaç var. Bununla beraber de Samsung'un artık daha hızlı şarj aletlerini de bizlere sunması gerekiyor. Bununla beraber ben şöyle söyleyeyim, parmak izi okuma sensörü ve yani yüz tanımadan yani kesinlikle memnun kalmadım arkadaşlar. Bununla ilgili zaten bir video çektim. E, ne demek istediğimi zaten videoyu izleyince kendinize anlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi telefonun size parmak izi okuma sensörü nasıl çalıştığını göstereyim. Ben açıkçası parmak izi okuma sensörünü çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ya bakın e, tarama tarafında aslında çok da büyük bir problem yok fakat açılma tarafında ciddi anlamda bir yavaşlık var rakiplerine göre. Yani kesinlikle bu anlamda biraz daha hızlandırılabilir mi? Ok-, çünkü okuma yapıyor fakat e, dediğim gibi açılma tarafında biraz fazla bekletiyor. Yüz tanıma tarafında nasıl bir performansı var? Hemen şunu göstereyim size. Hemen şöyle kapatalım. Yüz tanımada da mesela arkadaşlar böyle bir hemen açılıyor mu? Hayır. Biraz bekletiyor sizi, bunu söyleyelim. Ee, yani yüz tanıma ve açıkçası parmak izi okuma sensörü tarafında mutlaka bir güncelleme ihtiyaç var. Biraz şu ışıkları kapatalım. Bakalım o nasıl çalışacak. Arkadaşlar şu anda yani içerisi karanlık değil. Ee, yani dışarıdan zaten şuradan hafiften bir ışık geliyor gördüğünüz üzere. Bakalım şimdi nasıl çalışacak.
Evet, şu anda taradı, açtı ama dediğim gibi ciddi anlamda da bekletti diyebilirim. Şimdi daha hızlı açtı. Dediğim gibi biraz e, yani yüz tanıma tarafında ve parmak izi okuma sensörü tarafında mutlaka ufak bir güncelleme ihtiyaç var. Bakalım maskeyle telefon bizi tanıyacak mı? Bir de bunu deneyelim. Evet, şu anda maskemi taktım arkadaşlar. Hatta size şunu göstereyim. Gerçekten e, şu an gördüğünüz üzere yüzümde maske var. Bakalım, kapatalım. Tanıyacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz algılanmadı diyor. E, bence bu bir e, problem. Yani şu anda yüzünüzde maske varken bunu tanımıyor. Mesela şu anda Oppo'nun A elli beşi var. Gördüğünüz üzere Oppo A elli beş çat diye açtı. Hatta şu anda tekrar yüzümü de size göstereyim ki gördüğünüz üzere maske şu anda olmama rağmen mesela Oppo A elli beşin rahat bir şekilde açabildiğini gö- görüyoruz ama e, Samsung'da bu maalesef çalışmıyor. Şimdi ben acaba Samsung'da bu çalışmıyor da bunun bir ayarı var mıdır diye düşündüm. Yani yüzünde böyle bir maske varken e, bunu çalıştır çalıştırma diye bir seçenek var mı diye baktım. Hemen biyometrik ve e, veri güvenliğe giriyorum, yüz tanımaya giriyorum. Buradan gördüğünüz üzere alternatif görüntü ekle diye bir seçenek var, tamam mı? Ben şimdi bu alternatif görüntü eklemeye acaba dedim maskemi taksam, tamam mı? Ve bunu eklesem dedim. Fakat şöyle söylüyor. Gördüğünüz gibi yüz algılanmadı diyor arkadaşlar, bakın. Yüz algılanmadı e, şeyi veriyor, uyarısı veriyor. Yani acaba dedim maskeyle yüzümü algılatsam bir sonuca imza atar mıyım dedim. Hayır arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, bakın daha hızlı tanıma özelliği de burada açık olmasına rağmen dediğim gibi bu özellik maalesef yani yüzünüzde maske varken bunu kullanamıyorsunuz. Biraz dediğim gibi Samsung hani diğer Xiaomi ve Oppo gibi değil de sanki Apple'a böyle bir şey yapmış gibi görünüyor. Apple'a benzetmiş gibi görünüyor sistemi. Oysa ki dediğim gibi maskeyle mutlaka mutlaka yüzümüzü tanıtması lazım diye düşünüyorum. Bu konuda tabii yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz üzere bunlar bence telefonun eksi yanları. Tabii telefonun artı yanları yok mu? Tabii ki artı yanları var. Zaten şu anda da gördüğünüz üzere telefon şu an suda çalışabiliyor. Bence bu güzel bir özellik. Dediğim gibi kendi fiyat segmentinde aslında rakiplerden çok da fazla görmediğimiz bir detay. Bununla beraber ben ekranından çok ama çok memnun kaldım. Yani sekiz yüz nit parlaklığa çıkan bir e, ekran var ki yani Samsung gerçekten de iyi bir ekran yapan bir şirket olduğunu bence bu tarz telefonlarda ortaya koyuyor. Çünkü neredeyse bir amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz ekranın bu telefonda olması bence oldukça güzel. Bununla beraber ben bu telefonun yani yine muadil ürünlere baktığım zaman düşük ışık performansını oldukça beğendim. E, bu noktada dediğim gibi yani hani amira, e, ekranda amiral gemisi özellikleri sunan bu telefonun düşük ışıkta da gerçekten de kendi fiyat segmentinin ötesinde bir performans sergilediğini görebiliyoruz. Bununla beraber çok da fazla aslında incelemeler değinilmeyen bir detay var. sıfır nokta otuz beş watt bölü kilogram bir kafa S A R değeri var ki bence bu kesinlikle mükemmel bir değer. Yani bu tarz detaylara da eğer önem veriyorsanız e, bu telefonun S A R değerinin oldukça düşük olduğunu söyleyelim. Zaten artılarından bir tanesi fiyatı. dört bin iki yüz doksan dokuz T L dedim fiyatı. Zaten Reno altıdan örnek verdim. Yani arada üç bin T L gibi bir fiyat farkı var. Yani bu noktada bence dört bin iki yüz doksan dokuz T L'ye Alınabilir en iyi telefonlardan bir tanesi Galaxy A elli iki diyebiliriz. Eksi yanları olsa da bence orta segment pazarında birçok insanın ihtiyacını karşılayacak bir telefon. Telefonumuzda stereo hoparlör var. Stereo hoparlör bir aşağıda var, bir de ahize tarafından gelen bir ses var. Açıkçası yani stereo hoparlör olması güzel, artısı olarak söyleyebiliriz ama ben şunu söyleyeyim. Yani stereo hoparlörden ben daha fazla ses bekler miydim? Açıkçası biraz daha fazla desibel beklerdim. Ee, burada ahizeye konan bu hoparlörün dediğim gibi biraz daha tweeter gibi çalıştığını da görüyoruz. Ses konusunda bir tık daha iyi olabilir miydi? Bence bir tık daha iyi olabilirdi ama stereo hoparlör de en azından bu telefonda olması özellikle oyun oynayan bir insansanız ciddi anlamda işinize yarayacaktır. Arkadaşlar benim telefonun genel kullanıcı deneyimiyle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Artılarını ve eksilerini koydum. Siz kendiniz değerlendirin. Ben biraz da telefonu dilerseniz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Bu telefonda altı nokta beş inç boyutunda Full H D Plus bir ekran var. iki bin dört yüze bin seksen piksellik bir ekran ve yirmi dokuz formatında olan bu ekranın dört yüz yedi P P I'de yoğunluğu var. Açıkçası ekran tarafında gerçekten de oldukça başarılı. Tabii ki doksan hertz tarama hızı yine bu ekranda bize sunuluyor ve Super AMOLED bir ekran var. Az önce söyledim, sekiz yüz nits'te bir parlaklığa kadar çıkabilen bir ekran ki özellikle dediğim gibi güneş altında bu telefonu kullanıyorsanız en ufak bir şekilde problem yaşamayacaksınız diye düşünüyorum. Gorilla Glass beş de korunuyor. Bunu da soran insanlar var. Ekran tarafında şunu çok net söyleyebilirim. Samsung biliyorsunuz zaten bir ekran üreticisi ve bu tarafta da oldukça başarılı bir işe imza attığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere ekran performansı tek kelimeyle muhteşem. Biraz da Yonga setinden bahsedelim. Zaten çok yabancı olmadığımız bir Yonga seti var. Uzun zamandan beri test ediyoruz Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga setini. Biliyorsunuz bu Yonga setinde iki tane iki nokta üç gigahertz'ten çalışan Kryo dört yüz altmış beş Gold çekirdekleri var. Ana çekirdekler bunlar ve özellikle performans gerektiren, mesela şu anda oyunu getiriyorum size, İşlerde bu çekirdekler devreye giriyor. altı tane bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan Kryo dört yüz altmış beş Silver çekirdekten oluşan bir yapı var. Bunlara tabii ki Adreno altı yüz on sekiz G P U eşlik ediyor. Ve bana sorarsanız gördüğünüz üzere telefon bence gayet güzel ve gayet mantıklı bir performansa imza atıyor. P U B G gibi bir oyunda kırk beş F P S alabilirken eğer Call of Duty'ye geçersek Call of Duty'de de arkadaşlar altmış F P S'te çok yüksek e, kare hızlarına sahip olabiliyoruz. Bunu da söyleyelim. Yani ben şu anda mesela bu şu an iz-, görüyorsunuz zaten Call of Duty'yi, yani grafikleri düşük ayarda oynuyorum ama grafikleri biraz daha arttırdığınız zaman da altmış F P S'ten herhangi bir şey kaybetmiyorsunuz. Telefon özellikle Call of Duty gibi bir oyun oynarken çok başarılı bir işe imza atıyor. Telefonumuzda, yani bizim kullandığımız telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza var. Ee, bunun altı ve sekiz gigabayt'ta RAM'li modelleri var. Bizim kullandığımız modelde sekiz gigabayt RAM var ama bunun bir test telefonu olduğunu da unutmamak lazım. Yani piyasada satılan Telefonların yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve altı gigabayt RAM modeli olduğunu belirtelim. Buna lütfen dikkat edin. Bizim kullandığımız model test telefonu olduğundan dolayı böyle. Görüyorsunuz siz de genel anlamda ben performansından telefon oldukça memnun kaldım. Şu anda hala alınabilir bir telefon mu? Bana sorarsanız hala alınabilir bir telefon. Özellikle kamera tarafında bize ne sunuyor diye çok fazla insan merak edecek. Zaten videonun sonunda bununla çektiğim örnek görselleri sizlerle paylaşacağım. Ama biraz da dilerseniz kameradan bahsedelim size. Arkada altmış dört megapiksel bir ana kameramız var. Bu ana kamera f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip ve yirmi altı milimetre odak uzaklığı ile beraber gerçekten de oldukça başarılı işlere imza atan bir sensör diyebiliriz. O I S desteği olması da yine bence bu fiyat segmenti için önemli detaylardan bir tanesi. Aslında baktığınızda rakiplerde böyle geniş açı sensörün sekiz megapikselle devam edildiğini görüyoruz ama Samsung bu noktada bizi şaşırtıyor ve on iki megapiksel bir geniş açı sensör kullanıyor. Bu geniş açı sensörü yüz yirmi üç derecelik geniş açı ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir destekle geliyor. Gerçekten de güzel detaylar bunlar. Bununla beraber beş megapiksel f iki nokta dört diyafram değerine sahip makro bir sensörümüz var ve beş megapikselde yine f iki nokta dört diyafram değerine sahip derinlik sensörü de bu telefonda bulunuyor. Yani rakiplere baktığımızda genellikle altmış dörtten sonra sekiz iki iki diye devam ettiğini görüyoruz. Oysa ki Samsung burada on iki beş beş diye devam ederek bence orta segment pazarına biraz <laughs> farklılık getiren bir, bir üretici haline gelmiş. Bu arada telefon kapandı. <laughs> Yani umarım evet. Evet yani umarım şey olmamıştır dedim yani sudan dolayı olmamıştır diye. Evet. Şu anda tabii nereye girdi? Evet, bir şey açmış kendi kendine. Herhalde suyla çalkalandıkça bir şey mi oldu ama herhangi bir problem yok arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi telefonun ben e, tabii ki biraz da ön kamerasından bahsedelim. otuz iki megapiksel değerinde bir ön kamera var ve f iki nokta iki diyafram değeri ve yirmi altı milimetre odak uzaklığı ile beraber hem geniş açıda hem de dar açıda fotoğraf çekebilmenize olanak sağlıyor. Bence oldukça başarılı bir ön kamerası var. Zaten dediğim gibi örnek görselleri paylaştığım zaman da bunu fark edeceksiniz. Telefonumuzun piliyle de ilgili zaten yorumlarımızı yaptık. dört bin beş yüz miliamper pil gücümüz var. yirmi beş wattta hızlı şarj desteğiyle geliyor ama dediğim gibi rakiplere baktığımız zaman buna göre hem pil tarafında hem de şarj olma potansiyeli tarafında daha fazla sunduğunu görüyoruz. Açıkçası benim Samsung Galaxy A elli iki ile ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Şu anda bana sorarsanız telefon tanıtılalı tam dokuz ay üzerinden geçmesine rağmen kesinlikle halen alınabilir bir telefon. Bu telefon Android on iki alır mı diye de birçok insan soruyor. Samsung'a göre bu telefon Android on iki listesinde var ama ben bazı yerlerde baktım, bakın bu telefon da Android on iki güncellemesi alacaktı. Bazı telefon, bazı kaynaklarda ise A elli ikinin beş G versiyonunun Android on iki alacağını söylüyor. Bu konuda çok net bir bilgiye kavuşamadım. Bu konuda net bilgisi olan varsa mutlaka yorumlarla bizlerle paylaşsın. Benim telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. dört bin iki yüz doksan dokuz T L'ye şu anda kim ne derse desin alınabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi kesinlikle Samsung Galaxy A elli iki ve şu anda da gördüğümüz üzere halen su geçirmezlik özelliğini koruyor. En ufak bir problem de yaşatmıyor. Bence kim ne derse desin bu özellik bile bu telefon alınma sebeplerinden bir tanesi olabilir. Özellikle yazın dediğim gibi havuzda falan çok rahat bir şekilde bununla e, yani fotoğraf çekebilirsiniz ama deniz suyunun e, bu telefonlara zarar verebileceğini de unutmayın.
Onu söyleyeyim, orada farklı bir yoğunluk var. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü yani şu anda bu eğer su geçirirse e, yani muhtemelen Samsung'a bunu ödemek zorunda kalacağız ama şöyle de söylemek lazım. Eğer e, hani son kullanıcı tarafından şey olursa biliyorsunuz e, üreticiler hiçbir zaman için yani su geçirmezlik, su geçirilmişliği biliyorsunuz garanti kapsamına sokmuyor. Yani telefonu su geçirmese de çok dediğim gibi suda kullanmanızı bu noktada önermiyorum. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Bu telefona çektiğimiz örnek görselleri sizlerle paylaşalım ve bu, video, bu videoyu bitirelim. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.